Neredesin sen? Seni arar dururum.
Asıl sen neredesin? Babana söylemişimdir, boynunu vurur diye mi gizlenirsin? İyi de yaparsın. Sen ortalıkta görünmeyince söyledim. Merak etme. Kimseye bir şey söylemedim. Ama Alpaga'nı evliliğe ikna etmeniz için verdiğim süre doldu. Hemen şimdi Akkız'ı çağır, gidip amcamla konuşsun.
Konuşamaz.
Batuga, benim sabrımla oynama. Ben babamı bile gözümü kırpmadan ölüme yollamışım. Sana hiç acımam.
Acıma. Yolla beni de ölüme.
Ne?
Duydun. Haydi git söyle babama.
Niye?
Babam Akkız'ı sürdü. Onlar barışmadan Akkız babama gidip hiçbir şey söyleyemez. Ben de eksik tegin olduğuma göre seninle evlenmeyi ne kadar istediğimi söyleyemem babama.
Akkız. Niye kovuldu? Baban onu bağışlar mı?
Bağışlar bence.
Ne zaman?
İşte orasını bilemem.
Ya o zamana kadar sabahlar gelip beni isterlerse?
Seni her isteyeni kaçıracağımı söz versem.
Yapar mısın?
Sence?
Babamı tahttan indirdin. Birkaç vahşiyi de kaçırırsın herhalde.
Anlaştık o zaman. Ha? Evlenmeyiz.
Anlaştık tabii. Evlenmeyiz. Evlenmezmişiz. Sen öyle san.